Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life çekiyorum. Ee, bugünkü videomun adı arkadaşlarımla beraber yeni ev aldık. Ailemi gezdiriyorum. Bu bölümde arkadaşlarım size konukları anlatayım. Bu seferki konuklarım Michael, Eva, Mike, Ella, Alex, Richard. Neden Alfiye yok diye soracaksınız. Alfiye birazcık hasta arkadaşlar. O yüzden onu bu e, bu videoda yapamıyoruz. Yani yapamıyoruz dediğim, yani oynamayacak. Kanka özür dilerim. <laughs> Şimdi de sana özür dileyim de. Sonra gene sorumlu ben çıkmayayım. Sadece sorun o. Kanka gerçekten özür dilerim. Ya seni ben oyunda profil fotoğrafımı yapamadım. Çok zor. Yani zor değil ama ya uğraşamadım. Ya özür dilerim. Öbürkü filmim zaten cuma günü büyük bir ihtimal gelecek. O yüzden bu videoyu sakın kaçırmayın. Çok güzel bomba video. O zaman başlayalım. Abi bu ev, abi ev çok iyi. Tabii kardeşim buralar böyle ya. Abi e, burada çocuklar falan oynuyordur diye düşünüyordum ve oynuyor. Çok güzel şeyler var. Abi birazcık karışık. Ya birazcık evet öyle. O mutfak da çok güzel. Eva da burada çok iyi de çalışır. Bura salonumsu bir şey herhalde. E, evet kardeşim. Bura çocukların üç kişilik. Buraya yatak odası çok iyi. Çok iyiymiş ya. Sevdim. Abim ben buna kaç lira istiyorum diye soracağım değil mi? Evet abi soracağım. Ee, ben bunu otuz buçuk milyardan satacağım abim. O bayağı iyi. O zaman ben sana bunu I B A N''a atayım mı? Ee, tamam olur o zaman. Ev senin, istediğin her şeyi yapabilirsin. Ee, ev kiralık değil biliyorsun. Biliyorum abi biliyorum. Ee, satılık direkt o zaman. Hadi kolay gelsin sana. Hayırlı olsun. Görüşürüz. Oh evi de sattık. Çok iyi de oldu vallahi. Paramı da şimdi alacağım. Neyse ben gideyim.
Oh mis gibi de ev var ya. Şöyle yatağa bir gideyim. Buralar falan çok iyi. Çocuklar da burada yatar diyeceğim. Şurayı açarsam o... Abo, bura çok karışıkmış. O zaman ben bir Alex falan arayayım da bari söyleyeyim, onların da haberi olsun. Ben arkadaşlar Alex'gil'i arayıp geliyorum. Bye bye. Bunlar da ne zaman gelecek ya? Çok sıkıldım. Burada güzelmiş şu. Bu ne ya? Oha, çok güzel şeyler yapıyor. Neyse dursun. Sonra burada şey, o kameralar da var. Kapayalım, çok ses yapıyor. Taşıyabiliyor musun? <laughs> Taşıyabiliyor. Evet. Ne zaman gelecekler çok merak ediyorum. Birazcık şurada koysam mı ki? Neyse çok terledim. Ben bir şurada birazcık suya gireyim durarım ya. Neyse şimdi gelirim ben. Neyse uyan. Ay neyse ya. Çok kötü uykum var. Daha gözlerim kapalı uyuyorum. Bunlar daha ne? Akşam mı oldu? İnşallah gelmemişlerdir diye umut ediyorum. İnşallah gelmemişlerdir. Allah bismillah. Bunlar gelmiş. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ee, ben ne yapacağım şimdi? Ee, en iyisi yüzümü değiştireyim. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Şunu yeter artık. Bizi ikide bir kapıda bırakıyorsun kanka ya. Alex, bu kadar sinirlenmene gerek yok be kankacığım. Nasıl sinirlenmeyeyim? Aferin Michael. Artık alıştık. Gerçekten alıştık. Ya baba artık şu kapıları aç aç. Lütfen uyuma artık. Tamam oğlum. Ya baba aç şu kapıları lütfen ya artık. Burada üç saattir duruyoruz. Of kanka. Of ya. Sabahtan beri biz seni bekliyoruz ya.
E, bu kadar kızmanıza gerek yok. Özür dilerim. E, çok özür dilerim. Neyse. Bu seferlik affediyorum. Baba. Kardeşim. Mike. Ela gördün mü? Anne gördün mü? Ela koş. Oo, çok güzel şeyler var. Mike sen yürüyebiliyor musun kardeşim? Yine bir şapka mı çıkıyor? Kanka. Ben niye konuşamıyorum? Oo, çok güzel. Bu ne? Bunu şuraya bir atalım. İşe yaramıyor. Ben bir şuraya girmek istiyorum. Biz burada uyuruz. Kardeşim ben de geleyim mi bir? Yoksa öbür tarafa geç. Of. Artık alıştık. Bıktım artık. Kanka ev nasıl? Güzel kanka gerçekten. Mutfak böyle. Oo! Şeyler bile var. Ben bunlarla aşneyim yaparım. Ee, Eva buralar böyle. Çocukların odası da mı vardı? Çok iyiymiş. Ben en iyisi şuraya bir çıkıp yatayım. Kanka hadi iyi geceler. Gerçekten çok yorulduk. Gerçekten Michael, ben de şuraya uyuyorum. Hadi iyi geceler. Ee, çocuklar uyumamıştır kesin. Çocuklar uyumamıştır. Yani inşallah. Oh, uyumamış. Mike kardeşin nerede? Bilmiyorum ki. Daha demin hayalet geldi buraya. Oğlum öyle bir şey yok. Ne ara sabah oldu? Bazen oyun böyle yapabiliyor. Buraya mı girdi? Bak nasıl da bilmişim. Ne ara sabah oldu ya? Oyunun azizliğindendir. Neyse şuraya geçelim bir. Hadi gelin bir annengili uyandıralım. Richard! Kim geldi lan?
Bismillah. Uyumayacağım. Alex! Lan sen burada ne işin var? Ne bileyim kanka ya. Eva. Oo. Buraya gelir misiniz? Lütfen buraya gelin. Tamam, geliyoruz. Size evi gezdiremeden gerçekten uyudunuz biliyorsunuz değil mi? Şu anda gerçekten ben sinir oldum. Neyse ben gelin size şu... Bakın burada üç yatak da olabiliyor. Yani burada ee, bir çocuk, iki çocuk, bir anne, üç baba uyuyabiliyor. Kanka siz de şuraya girerseniz çok iyi oluyor. Böyle. Kanka benim uykum yok. Belli. Sabahtan beri uyuduğunuz için. Biz üçümüz tabi uyuyamadık. Neyse. Gelin hadi oturalım. Ben de bari şuraya oturayım. Ben de şuraya gelin. Beni niye yalnız bırakıyorsunuz? Çok yorulmuşuz ya. Buzdolabı da çok güzelmiş ya. Neyse. Bir de buranın aşağı katı var da orayı daha yenilememişler herhalde. Orayı daha inşaatta büyük bir ihtimal. Hadi gelin oraya da bakalım istiyorsanız. Ya Michael hiç oraya inmeye gerek yok var ya. Bence de kanka hiç gerek yok. Kanka gerçekten hiç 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 gerek yok hem de. İnşaattaysa şimdi Allah korusun bir şey falan olur. Kanka korkma, bir şey olmaz. Sadece birazcık yoruluruz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadardı. Böyle sizce nasıl yorumlara belirtin. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar beğendiğiniz ya da istediğiniz bir seri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Savaş oyunları hariç her şeyi çekiyorum. Ya savaş oyunları çekiyorum ama P U B G falan hariç. Onları da çekmeyi düşünüyorum. Minecraft falan çekmeyi düşünüyorum bu aralar. Ya eğer başlarsam zaten YouTube kanalımdan <laughs> görürsünüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve burada nasıl olmuş? Gerçekten ben çok beğendim bu arada evi.
Burada kameraları falan çok iyi. Bak şöyle aktif edin. Falan çok iyi. Mesela burayı açınca kameralar otomatikman duruyor arkadaşlar. Yani şu evde aldık, borca da girdik. Bir dakika. Ben bunu kaç taksitle ödeyeceğim? Nasıl? Baba, sende para vardır. Bence de baba sende de para vardır. Kanka sende para çok dolanıyor bu aralar. Evet aşkım, bu aralar sende çok para dolanıyor. Kanka bana bir yüz lira versene. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonu böyleydi. Bir dakika. Seni bir buzdolabının içine atamıyor mu ya? <laughs> Ricard kankacım. Kanalın ismini değiştirmişsin. Mükemmel olmuş. Hayırlı olsun. Arkadaşlar buradan Michael Roblox'a abone olmayı unutmayın. Michael Toka Michael, Michael Toka'ya abone olmayı unutmayın. A- Alexa yani Toka Alexa abone olmayı unutmayın. Artık Alfiye'ye abone olmayı unutmayın ve Ricard'a abone olmayı unutmayın. Toka Alfiye'ydi büyük bir ihtimal. Ya da Alfiye Toka'ydı. Bilmiyorum. Kanka onu sen yorumlara yazarsın. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Evet, bu kadardı. Şaka yapmıştım. <laughs> Bu kadar. Görüşürüz.